Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte din kültürü on soru çözeceğiz. Hangisi dinimizin tavsiye ettiği davranışlardan biri değildir? Danışma, adalet, e, hoşgörü, atalet, asalet galiba bu Ceyhan diyebiliriz buna. Evet. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. İnsanlara değer vermesi, hasta ziyaretinde bulunması, evet. Komşu hakkını gözetmesi, evet. Cenazelere katılması, yine evet diyoruz arkadaşlar. Hmm. Ee, bir konuda karar verecek olan Nazif, kendi dünya görüşüne yakın olan, aynı zamanda kendi akrabası olan Ahmet lehinde haksızca karar verirdi. E, verdi. Sabredenlere mükafatları hesapsız, hesapsız ödenecektir. Burada e, şey, adaletten sapmayın. Denizli'den bahsetmiyor, bahsediyordur. Yana çıkıp hakkın yerini bulmasına yardımcı olanlar e, yardım insanların en hayırlılarıdır. İçinde zayıf kimsenin incitilmeden hakkını alamadığı bir toplum yükselemez. Yani adalet, haktan bahsediyor. Hicret ederken bir mağaraya sığınmışlar. Burada e, Allah mağara Sevr mağarasıydı galiba. Aynen. Dur, başka şık işaret deyince ne olur? Sevr mağarası diye hatırlıyorum. Merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Danışan asla pişman olmaz. İlim müminin yitik, müminin yitik malıdır. Nerede bulursa alsın. Horoz dövüştür, dövüştüren arkadaşlarına nasihat etmek isteyen Murat, hadislerden hangilerini söylemesi uygun olur? İlim mümini yitik. E, merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Bu da olur. Danışan iki değildir. İki değildir. O yüzden A seçeneğidir diyorum. Kendisine ilk vahiy geldiğinde eşi Hazreti Hatice ile görüşmüş ve tavsiyesiyle Varaka bin Nevfel'e gitmiştir. Bu danışmadır. <coughs> İstişare bir vardır. Çok pardon arkadaşlar. Hendek Savaşı'nsa e, savaşında arkadaşlarıyla görüşmüş ve sonrasında Selman-ı Farisi'nin tavsiyesi. Bu da e, gene istişare. Hazreti Ali Peygamber'in kızı Fatıma ile evlenmek istediğinde e, aile bireyleri görüş alışverişinde, görüş alışverişinde bulunmuştu. Bu da istişare. Uhud Savaşı'nın meydan savaşı mı, savunma savaşı mı olması gerektiği noktasına arkadaşlarıyla konuşarak karar vermiştir. Hepsi istişareye örnektir bence.
Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra yaptırmış olduğu Mescid-i Nebevi'de ve Nebe'nin yanından yanında gençlerin eğitim görebileceği bir nevi yatılı okul yaptırmıştır. Bu da e, Darül Erkam e, Suffe, Suffe çok çok özür dilerim. Suffe. Andolsun ki Resulullah sizin için güzel bir muha, e, üsve-i hasenedir bu. Sınavı bitir. Doğru cevap C. Sizin yanıtınız C. Ee, doğru cevap B. Denizli, Denizli, Bursa, Adana, Adana, Denizli, Bursa, Bursa. Başka yok galiba arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi ise arkadaşlar fen bilimlerine bakıyoruz. Evet. Başlayalım. Bu hareketli makara. Gördüğünüz üzere bu makara tipi. Bu da makara tipi sabit makaradır. Bu değildir. Enerjiden kazanç sağlamaz. Kuvvetin yönünü değiştirmez. Birinci makara ama birinci makara kuvvetten kazanç sağlar. İkinci makara kuvvetten kazanç sağlamaz. Tabloda günlük hayatta kullanılan bazı araçlar verilmiştir. Ee, basit makina, vida basit makina, makas basit makina, e, kürek basit makina değil mi arkadaşlar? Bak makas, vida, kürek. Makas basit makinadır. Ee, kürek basit makinadır. Elektrikli süpürge basit makina mı? Kaşık da basit makinaymış. Evet. Kaldıraç tipine örnektir. Elektrikli süpürge basit makina mıdır arkadaşlar? Elektrikli süpürge bir basit makina değildir arkadaşlar. Çünkü e, bir saniye. Çünkü her işimizi kolaylaştıran aletler basit makina olmuyordu arkadaşlar, tamam mı? Kaşık kaldıraç tipi olduğu için basit makinedir. Evet. Kuvvetin yönünü değiştirmek kullanma amaçları ulaşılamaz. Kuvvetin yönünü değiştirmek ulaşabilir. Kuvvetin büyüklüğünü değiştirmek, daha kolay yapmak, daha az enerji harcar. Yok, enerjiden kazanç veya kayıp yoktur. Ee, bak kuvvetten ve yoldan kazanç olabilir sadece, tamam mı? Ee, sabit makara, hareketli makara uygulanan kuvvet yükün ağırlığına eşittir. Yarısına eşittir. Bunlar böyle.
Kuvvetten dört kat kazanç. Hemen yazalım. Bakın burada yok. Yok, kazanç yok. Burada iki kat kazanç. Tamam mı? Ee, yanlış. Yanlış diyoruz arkadaşlar. Çünkü ipin çektiği kadar miktarda yükselmez. Evet, dört kat kazanç vardır. Bu doğru zaten. Sadece birinci düzenekte uygulanan kuvvetin yönü değişmiştir. Hayır. Ee, birinci düzenekte kuvvetin yönü değişmemiş zaten. Burada değişmiş, burada değişmiş. Tamam mı? Bunlar. Altıncı soruda basit makine uygulanan kuvvetin büyüklüğü yükün ağırlığından az ise kuvvet kazancı sağlanır. Ee, yükün ağırlığının yükü dengeleyen kuvvete, yani yükün ağırlığa oranıyla bulunur. Evet. Ee, mesela kırk Newton'luk bir şey olsun. Bak, kuvvet kazancı M K L, M K L'dir. Çünkü en az M uyguluyor yükü dengeleyen kuvvet, yani ağırlık en az A'da, M'de çok pardon, sonra K'da, sonra da L'de diyoruz. Aşağıdaki makara düzeneklerinde yirmi Newton ağırlığındaki yükler dengelenmektedir. Evet, bunu on Newton'la kaldırır. Sabitli hareketli makara. Bunda yirmi Newton, bunda e, beş Newton, beş Newton, dört yazacaktım. E, beş Newton. Bunda da e, on yok. on Newton değil çünkü hareketli değil. O zaman e, yirmi Newton diyeceğiz. on, yirmi, e, yirmi beş. Tamam, zaten on yazdı, oradan elendi. beş edecek. Eşit kütleli K, L, M ve N cisimleri şekilde serbest bırakılıyor. Bu yarısı ne? Bu olamaz. E, K yukarı, L aşağı yönde hareket eder. E, arkadaşlar K yukarı yönde hareket eder diyor. Yanlıştır çünkü K e, aşağı yönde. K çünkü daha ağır, e, L'nin yarısından daha ağırdır. O yüzden aşağı yönde hareket eder. E, evet, L de yukarı yönde hareket eder. M aşağı yönde hareket eder. Yok, bakın bir saniye. Şimdi bunlar hepsi dengede. Dengede bunlar aynen. E, dengede olduğu için Bursa ve Denizli eleniyor. Cevabımız C seçeneğidir. İki makara türü verilmiştir diyor bize.
Birinci düzenekte makaranın ağırlığı yükü dengelemek için kuvvetin büyüklüğünü etkilemez. Evet, etkilemez. Yükü dengelemek için kuvvetin büyüklüğünü etkiler. Çünkü yarılar. Evet. Kuvvetten ya da yoldan kayıp olmaz. Evet. Uygulanan kuvvetin yönü değiştirilir. Hayır. Yukarı uygulanıyor. Yük de yukarı kalkıyor. Şekildeki palangalarda yükler eşit büyüklükte kuvvetlerle dengelenmiştir. Bak üç, iki, iki. Burada iki kat. Burada da e, üç kat diyeceğiz. iki kat. Burada da üç kat. Şimdi cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki. E, M'de daha fazla M ve K. Çünkü F on F burası üç F. Burası iki F. Burası da üç F edecek. Evet. Birinci öncül kesinlikle doğrudur. Üç düzenekte uygulanan kuvvetin yükünün ağırlığından küçüktür. Elbette ki, çünkü hepsinde de kuvvet kazancı var. İki kat. İpler eşit miktarda çekildiğinde L cismi diğerlerinden daha fazla yükselir. <clears throat> L cismi diğerlerinden daha fazla yükselir. Elbette ki. Çünkü burada üç kat yoldan kayıp var. Burada iki kat yoldan kayıp. Yani daha fazla yükselir. Sabit ve hareketli makaraların farklı şekillerde bağlanması ile aşağıdaki düzenekler hazırlanmıştır. beş kat, dört kat. Ee, bunlar eşit galiba ancak şu kola ve şu kola bölünüyor. Bu kol da bunlara bölünüyor. Değil mi? Ee, onlara bölündüğü için dört kat gene aynı şekilde. Burada da e, bir, iki, yani dört kat burada da. Bir de üç tane sabit, bir tane hareketli makara kullanılmıştır. bir, iki, üç tane sabit. <clears throat> Bir dursun, bir dursun. ikide kuvvet kazancı ve yoldan kaybı dörttür elbette ki. üçte kırk jouleluk iş yapabilir. Enerji harcanarak kırk joule iş yapılabilir. Ee, e, dörtte yük ağırlığından daha büyük kuvvetle e, yük ağırlığından daha büyük kuvvetle dengelenir. Yanlıştır. Yanlıştır. Bunu da bilmiyoruz. Bu da yanlıştır. Bu soru çok güzel soru ama kesin bildiğimiz şey şudur ki Bursa doğrudur arkadaşlar. Kesin bildiğimiz sadece zaten bize doğrudur diyor. Evet.
Bir palanga ile aşağıdaki bilgiler veriliyor. İyi, kuvvetin yönünü değiştiriyor mu? Evet, yani aşağı, evet. O zaman Denizli'yi eledik. Kuvvet kazancı oranı kaç? üç. Ee, üç tane şey olacak. Adana. iki on santim yükseğe çıkarmak için otuz santim elbette ki yani. üç kuvvet kazancı, üç yoldan kayıp. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir dersimizin daha sonuna geliyoruz. Başka derslerimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fenden e, soru çözümü yaptık bugün. Dinden de aynı şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.